Herkese merhabalar arkadaşlar. PES 2021 mobilde yeni bir challenge'la karşınızdayım. Bugün sadece efsane oyuncularla sahaya çıkacağız. Kadromuzu bu şekilde kurduk gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu arada Romario, Michael Owen, Rummenigge forvet yedeklerimiz var. Rummenigge ve Michael Owen'da süper yedek var arkadaşlar. Hemen maça diyelim, rakip gelsin bakalım. Dediğim gibi Michael Owen ve Rummenigge'ye süper yedek özelliği çıkarttık. Rummenigge'ye çıkartmamız çok ilginç oldu gerçekten. Rummenigge'nin süper yedek olarak karşımıza çıkması çok ilginç olacak. Güncelleniyor diyor. Rakip gelmek üzere. Ömer Etten. Ömer Etten nasıl bir isim lan? Ömer Etten. Hemen öncelikle form durumumuza bir bakalım. Takım ruhumuz da biraz düşük bu arada. O form durumumuz kötü. Nasıl yapalım? Tamam, bu şekilde çıkalım şimdilik ya. Rakip takımın kadrosuna da bakalım. O da efsane ağırlıklı. Güzel bir kadro bakıyorum. Yani maçımıza gidelim. Kondisyon dereceleri çok da iyi çıkmadı. Yana bakıyor. Yani normal olarak çıkıyor. Biraz yukarıya doğru baksaydı iyi oluyordu arkadaşlar, biliyorsunuz. Ama yan tarafa doğru baktığı zaman normal oluyor. Bir iki gün önce zaten videosunu atmıştım bununla alakalı arkadaşlar. Kondisyon dereceleriyle alakalı detaylı bir video vardı. Onu da izlemediyseniz kanalda bulabilirsiniz. 2 gün veya 3 gün önce atmıştım arkadaşlar kanala. Ömer kardeşim, Ömer Emirhan mı? Ömer Etten. Emirhan kardeşim. Tamam, Mustafa Dizge ile oynuyorsun. Aynen, bana denk geldin. Haydi bakalım, şanslı kardeşlerimizden bir tanesi. Alessandro Del Piero iyi vurur. İyi plase vurur. Alessandro Del Piero vur artık. Pique'ye çarptı. Maradona, Kylian Mbappe, Campbell, şimdi Steven Gerrard, Ronaldinho'ya doğru. Şimdi Ronaldinho. Ronaldinho aldı sol ayağına. Ronaldinho! Sol ayakla muhteşem bir plase tam 90'a. Ama Emirhan kardeşim niye durduruyorsun böyle ya sürekli? Abi muhteşem bir gol olmadı mı? Ronaldinho sol ayağıyla, balta ayağı yani. Ters ayakla muhteşem bir plase gol izledik. Orta geldi. No, nereye gitti? Beckham. Tamam, bizde top. Şimdi Patrick Vieira. Abi ne oluyor? Alo. İnternet bir sanki. Şimdi Zico. Diaz. Steven Gerrard çok iyi girdi. Şimdi bir atağımız başlayacak mı? Patrick Vieira dokunman lazım ona. Şimdi Pirlo. Diaz tekrardan vurursa tehlikeli olabilir. Az farkla. Az farkla dışarıya çıktı.
Uzun bir top. Fernando Torres indirebilecek misin? İndiremedi. Şimdi Alexander Arnold. Steven Gerrard. Yakınız, tamam, top bizde. Ama abi herkes oraya doğru niye koşuyor ya? Çarpışacaksınız abicim ya. Ronaldinho, Patrick Vieira, Beckham. Güzel paslaşmalarla çıkamadık. Taç bizim. 21. dakika Ronaldinho'nun muhteşem golüyle 1-0 öndeyiz. Del Piero, oh be, alamadım sağ ayağıma. Alessandro Del Piero da muhteşem plaseler vurur. Hayır! Kylian Mbappe topa koştu bir an için. Oliver Kahn. Patrick Vieira dokunur musun koçum? Dokundu. Del Piero, Ronaldinho, Fernando Torres. Fernando Torres kaleci önde. Oh be. Lan ne uzandı kaleci be. Uzadı bildiğin ya. Ah be, hata gelmedi. Tamam, bizde top. Steven Gerrard. Dönge ortaya doğru. Güzel bir boşluk var. Beckham'ı attım lan. Offside var mı? Fernando Torres yine güzel bir şut bu sefer olmadı. Kaleci ama çok öne açılıyor ya. Onu fark edebiliyorum. Campbell araya girdik. Cafu, Patrick Vieira, Ronaldinho, Fernando Torres. Bir verkaç yaptık. Del Piero biraz geç kaldı. Jose Sa geldi, aldı topu. Bizde kalır mı? İlk yarıda artık bir gol daha bulabilir miyiz? Alessandro Del Piero. Alex, ah be, Del Piero o nasıl bir şut ya? Topun dibine çok giremedik. İnşallah bu golleri aramayız. Niye durduruyorsun kardeşim? İlk yarı bitmek üzere zaten. Şimdi ne yapacaksan o zaman yaparsın. Steven, abi Gerrard topu nasıl kontrol ediyorsun? Yani Gerrard topu kontrol edip dönene kadar var ya. Baktığımız zaman 4'te 3 yapmışız. Rakip takımın bir şutu var. Çok fazla etkili olamadı Emirhan kardeşimiz. Hemen ikinci yarıya gidelim bakalım. Oyuncu değişikliği mi yapacak? Sürekli durdurmaya bastı ama anlamadım. Bakalım şimdi anlarız. Haydi bakalım. Erling Haaland girdi ikinci yarı oyuna. Mbappe çıktı. Erling Haaland, Musiala girdi. Süper yedekleri aldı kardeşimiz. Bir de Johan Cruyff'u aldı. Del Piero, şimdi Beckham. Beckham önümüze alsaydık bir oradan ölü yaprak denerdik ama Erling Haaland'ın önüne. Erling Haaland ilk topla buluşması. Erling Haaland golü de attı.
Erling Haaland'ı durduramadık. Çok hızlı zaten oyuncu. Normal kartı bile çok iyi. Bu normal kartım bilmiyorum ama. Araya girebilir Fernando Torres. Gir kardeşim. Şimdi Beckham. Torres. Del Piero. Geçemedi Del Piero. Top bizde mi? Yine bizde. Gerrard. Ronaldinho. Dokunabilecek mi? Alexandro Del Piero. Campbell gelsene. Hayır. Of, son anda ya. Son anda. Campbell ne? Abi neler yapıyorsunuz siz bugün ya? Steven Gerrard, Patrick Vieira, Ronaldinho, Del Piero bir verkaç denedik. Del Piero, Torres tekrar geldin mi? Fernando Torres! 2-1. Güzel bir organizasyon yaptılar orada. Çok güzel bir tiki taka pas organizasyonu oldu. Hemen bir oyuncu değişikliğimizi yapalım. Cruyff'u alalım bir kere orta sahaya. Romario, Rummenigge. Rummenigge ile yer değiştirelim. Tamam. Romario, Michael Owen yana bakıyordu. Romario'yu aldım. Erling Haaland'ın vuruşuyla başladık tekrardan. Değişikliklerimizi yaptık. Erling Haaland. Erling Haaland. Abi bugün zorlayacak bizi Erling Haaland sanırım. David Beckham. O nasıl bir pas Beckham ya? O nasıl bir pas? Takım ruhu da düşük arkadaşlar zaten. Oyuncular ondan da oynayamıyor biraz. 81 takım ruhu var. Rummenigge Romario'ya gelmedi. Ama top yine bizde. Kaptık. Şimdi Cruyff. Rummenigge. Karl-Heinz Rummenigge. Rummenigge hadi koçum ya. Hadi koçum ya. Gerrard'a fiziksel teması yetmedi. Şimdi Cafu. Steven Gerrard. Beckham iyi vurur oradan. David Beckham direkten döndü. David Beckham ikinci pozisyon. Ah be, Beckham'ın şutu direkten döndü ya. David Beckham çok mu ön direğe gitti ya? Çok ön direğe gitti. Ön direğe doğru şöyle sağdaki bölümden yaptığınız zaman arkadaşlar orta biraz daha sert gidiyor ama dengesiz gidiyor. Tabi biraz dengesiz oluyor o şut. Gerrard araya girdik. Romario.
O nasıl bir şuttu ya? O nasıl bir şuttu ya? Romario ya. Johan Cruyff. Önünde güzel bir boşluk. Johan Cruyff. Araya bırak, araya bırak. Hoca bir şey yok mu? Beckham. Steven Gerrard'ın önünde güzel bir boşluk. Steven Gerrard. Pique izin vermedi. Johan Cruyff. Erling Haaland. Beckenbauer al onu. Erling Haaland ikinci golünü attı. Beraberlik golü. Haaland'ı durduramıyoruz. İkinci yarı girdi oyuna. İki tane gol attı. Güzel. Erling Haaland affetmedi. Bulduğunu attı. İki tane de önledik diyebiliriz. Abi ne yapıyorsunuz ya? Patrick Vieira. Tamam. Hadi bir pozisyon daha. 3 dakika uzatma. Hadi. Hadi bir pozisyon daha. Patrick Vieira. Cruyff. Abi ne yapıyor? Kamyona döndünüz ya. Ne oluyor? Offside hoca. Hoca offside yok mu? Yani gol sevinci yapmakta da adam haklı ya. Adam comeback yaptı. Erling Haaland hiç içimizden geçti bildiğiniz. Erling Haaland hat-trick yaptı ya. Abi bu adam çok güçlü ya. Gerçekten doğru kullanıldığı zaman. Ama burada nasıl offside ha? Campbell bozuyor. Lan Campbell bozuyorsun bir de elini kaldırıyorsun ya. Maalesef Erling Haaland içimizden geçti. Arkadaşlar bir tane topumuz direkten döndü. Birkaç tane aşırtma denedik. O golleri hatırlarsanız inşallah aramayız dedik ama harbiden helal olsun kardeşimize. 4 tane de kurtarışı varmış. Dediğim gibi oyun biraz sanki momentumda biraz ondan yana gibiydi sanki hissettim ama yine de adam bulduğunu attı. Biz bulduğumuzu şova çevirmeye çalıştık. Biraz şimdi bunu da hak ettiğimi düşünüyorum arkadaşlar gerçekten. Kardeşimizin de eline sağlık diyorum. Güzel bir maçtı. Hep yeneceğimiz, hep yendiğimiz maçları atacak değiliz. Bir kere de yenildiğimiz maçları atalım. Güzel goller izledik. Erling Haaland'ın hat-trick'ini izledik. Ronaldinho'nun ters ayakla muhteşem plasesini izlemiş olduk. Ben keyif aldım arkadaşlar. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki bölümlerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.